Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Bugün farklı bir içerikle sizlerle birlikteyim. Bir kampanya videosu çekeceğim. Gene yeni balık gelen balıkları göstereceğim ama videonun başlığında ana konusu bu kampanyalar olacak. İki tane kampanyamız var şu anda. Birincisi Plecoturk desteğiyle birlikte yaptığımız bu vatoz saklanma küplerinin kampanyası. Bu küpler Plakotürk'ün ilk göz ağrısı ve hala bence çok güzel kendilerini gösteriyorlar. Şu anda çok daha farklı türleri var. Dizaynları var, yeni dizaynları. Dünyada her şey geliştiği gibi onlar da kendilerini geliştiriyorlar. Daha modern, daha doğal yapıya sahip küpler yapıyorlar. Bunlar ilk göz ağrıları vatoz saklanma küpleri. Ben de kendim kullanıyorum. Böyle bir kampanya yapalım dedik birlikte. 4 al 3 öde kampanyası arkadaşlar. Tanesi 60 TL bunların. 4 tane aldığınız takdirde 3 tanesinin parasını ödüyorsunuz sadece. 60, 120, 180 TL ve kargo da ücretsiz oluyor. Sadece bu ürünler için bir ücretsiz kargo kampanyamız var. Diğer balıklar ve ürünler için ücretsiz kampanya yok ama bununla birlikte başka bir şeyler almak isterseniz gene yardımcı olurum. Çünkü hani bunun 4 tanesinin kutusuyla onun yanına koyacağınız malzemelerin kargo ücreti farklı, farklı oluyor ama dediğim gibi yardımcı olmaya çalışırız. Bunlarla birlikte başka bir şey daha almak isterseniz görüşürüz. Ama sadece bunlardan aldığınız takdirde ücretsiz kargoyla 180 TL karşılığında 4 tane size vatoz saklanma küpü gönderiyoruz. Şimdi ikinci kampanyamızı bahsedeyim sizlere hemen. İkinci kampanyamız da Tahsin abinin, Tahsin Baki'nin ürettiği limon tetralarla ilgili. Emeğine, yüreğine sağlık. Çok güzel balıklar üretiyor. Tetra üretmek başka bir ne derler, yetenek ister. O bambaşka türler üretiyor. Zaten ürettiği türlerin birkaçını şimdi birazdan göstereceğim. Limon tetralarında tanesi 10 TL. 6 tane alana 7.si bedava, artı 1 bedava. 10 tane alana 11. ve 12. toplam artı 2 tane bedava şeklinde kampanyamız var limon tetralarda. Bunların arkasında devamı var. Çok çok daha fazlası. Şimdilik benim elimde bu kadar mevcut ama bittiği takdirde devamı gelecek. Bunda stokta sınırlı yok. Küplerde sadece gördüğünüz kadar 56 adet var. Tahsin abinin şöyle ürettiği diğer balıkları da biraz göstereyim ben sizlere. Bunların hepsi yerli üretim arkadaşlar. Tavus kuşu gobiler. Elimde azaldı. 10 tane daha takviye yaptık. Benim elimde 3 tane var. Şurada bir erkek, iki dişi. Diğer dişi de burada.
Yani bizim hayatımızda görmediğimiz balıkları Tahsin abi üretiyor. Maşallah diyelim. Gene gökkuşağı türlerinden mavi göz çatal kuyruk olarak geçen küçük bir gökkuşağı türü. Erkeklerin üst yüzgeçleri yukarıya doğru güzel bir görseli oluyor. İmparator Tetra. Görseli güzel bir balık. Meksika canlı doğuranı. Elimde tamamen bitmişti. Hatta poşetin içinde bir tane daha yavru var. Büyük ihtimalle poşette işte doğum, yolculuk esnasında stresten doğum yaptılar. Hemen küçük bir not. Bununla ilgili çok detaylı videolar çektim zaten. Tamamen canlı doğuran bir tür. Anne karnında oluşuyor yavru ve doğum anında insanlardaki kordon bağına benzer bir bağla birlikte çıkıyor. Lepistesler gibi tam doğum anında yumurta çatlamıyor. Bu tamamen annenin karnında gelişiyor. Ve şöyle renkleri de çok hoş gördüğünüz gibi. Benim son elimde kalanlar da doğum yapmıştı. Burada bir sürü yavrumuz var. Meksika canlı doğuranlarının farklı bir tür. Katappa yaprağı. Yine Tahsin abinin kendi ürettiği katappa yaprakları. Yerli üretim. Tahsin abinin şöyle bir sloganı var. Uçakla gelmediği için doğaya hiçbir zararı yok. Yani uçak nakliyesi yok bu balıkların. Mazot yakmıyor, nakliye yok. Doğaya zararı yok. Çünkü çok kapsamlı düşünüyor Tahsin abi. Uçak uçarken yakıt yakıyor ve doğaya zehirli gazlar salıyor. Olayın bu tarafından düşünüyor. Yerli üretimin böyle de bir doğaya katkısı var anlamında. İnce düşünüyor. Yani bir şey diyemedim ama çok güzel bir düşünce. Tahsin abinin ürettiği diğer türlerden daha çok var elimde. Gene canlı doğuranlardan lembolar. Bunlar da biraz lepistesvari. Tam doğum anında şu ince uzun arkadaşın minyatür hali, yumurta çatlıyor ve pıt diye bunun küçük hali çıkıyor ortaya. Yine Tahsin abinin ürettiği başka türlerden, farklı türlerden şöyle gök kuşakları zaten bambaşka boyutta. Ana kategorisi Tahsin abinin gök kuşakları. Şurada şu anda elimde en güzel renklerini gösterenler şurada olması lazım. Şu kırmızı renkliler Tahsin abinin üretimi. Dım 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 dım. Tahsin abinin ürettiği balıklar. Gene şurada bir mavi göz.
Türlerinden şu anda bitkili güzel bir akvaryumda olmadıkları için kendilerini gösteremiyorlar ama bitkili kumlu akvaryumlarda kendilerini çok güzel gösteriyorlar. Phoenix tetralar yine Tahsin abinin üretimi. Değişik bir tetradır. Ortasında bir ince çizgisi var ve alt üst yüzgeçlerinde uzantıları var, özellikle erkeklerin şu ön tarafta görünenler kendilerini gösteriyor. Gene Tahsin abinin üretimi kilifişler. Erkek şu anda dişiye kur yaptığı için güzel bir görüntü sergiliyor ama kameramız bunu odaklayabilecek mi? Evet, kısmen odakladı. Gene kilifiş türü lamp ice'lar. Tahsin abinin üretimi. Çok var. Benim hobihanede Tahsin abinin üretimi olan balık çok var. Bende olmayan da bir sürü tür var. Tahsin abinin ürettiği. Şöyle düşünüyorum, özel tür plakolar var. L168'leri var ama şu anda gizleniyorlar. Hiç onları gösteremeyiz. Tahsin abiden gelen. Pirinç balıkları. Şu pirinç balığı Tahsin abinin üretimi. Bunda çok değişik bir üretim şekli var. Dişiler yumurtalarını arkalarında bir 4-5 gün boyunca gezdiriyor. Tam yumurtalar canlanmaya başladığı zaman bir tane yaprağın üstüne bırakıp yavrular orada canlanıyor. Öyle bir kuluçka dönemi var bu balıkların. Diamond tetralar. Şu arkadaş da Tahsin abinin üretimi. Gene Bloodfin tetra dediğimiz benim çok sevdiğim ama kimsenin ilgisini çekmeyen çok güzel bir tür. Tahsin abinin de benim de çok sevdiğim altı kırmızı olan ve kurlaşma anında efsane renklerini gösteren balıklar. Gene burada küçük cüce rainbow'lar var. Gökkuşakları. Neon Dwarf Rainbow'lar. Tahsin abinin üretimi. Şuralardan bakalım neler var başka Tahsin abiden inciler. Şöyle geziniyoruz, geziniyoruz. Şu anda bendekiler değil ama kalem tetralar da üretiyor. Kalem tetralardan da Tahsin abi de var.
Sonra şurada Naked Rasbora diye geçen kırmızı burnu andıran ve böyle platin bir rengi olan balık piponun üzerindeki şu anda. Bunlar da ithal ama Tahsin abi bunlardan da üretiyor. Elimde bunlar bittikçe hep Tahsin abiden takviye yapacağız tabii ki bunları. Şu gök kuşakları Boyne Sam, tam telaffuzunu bilmiyorum. Bunlar gene Tahsin abinin üretimi. Güzel kırmızı kahverengi renkli. Galaxy Rasboraları üretiyordu. Damızlık grubunda ufak hafif bir sıkıntı oldu. Benim şu ithallerden bir 10 tane takviye yaptık. Onun da üretimine devam edecek. Sonracıma. Burada lembaları gösterdik. Kongo Tetra. Kongo Tetralar Tahsin abinin üretimi. Şu hafiften büyüyen, renklenmeye başlayan Kongo Tetralardan da üretiyor Tahsin abi. Üretiyor yani. Ne derler? Adam üretiyor. Şimdilik benim aklıma gelenler bunlar. Kampanyalarda bahsettiğim gibi detaylarını videonun açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Artık taleplerinize göre benimle iletişime geçebilirsiniz. Bugünkü videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.